Beşiktaş'ın yeni transferi Elan Ricardo İstanbul'da. Beşiktaş'ın prensip anlaşmasına vardığı Kolombiyalı futbolcu Elan Ricardo, İstanbul'a geldi. Beşiktaş, orta sahasını Kolombiya ekibi Caddesi La Equidad'da forma giyen Elan Ricardo ile güçlendirdi. Siyah beyazlıların prensip anlaşmasına vardığı Kolombiyalı futbolcu Elan Ricardo, İstanbul'a geldi. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada, kulübümüz, C D La Equidad kulübünde forma giyen Elan Ricardo'nun transferi için oyuncunun kulübü ve kendisiyle prensip anlaşmasına varmıştır. Elan Ricardo, sağlık kontrolü ve transfer görüşmesinin tamamlanması için yarın, on bir Şubat, İstanbul'a gelecektir, ifadelerine yer verilmişti. Elan Ricardo, yirmi Şubat iki bin dört tarihinde Kolombiya'da dünyaya geldi. yüz seksen dört santimetre boyundaki orta saha oyuncusu, C D La Equidad altyapısında yetişti ve aynı kulüpte A takıma yükseldi. Güncel piyasa değeri bir nokta dört milyon euro olan Ricardo, merkez orta sahanın yanı sıra ön libero pozisyonunda da forma giyebiliyor. Kulüp kariyerinde kırk dokuz maça çıkan Ricardo, dokuz gol ve üç asist kaydetti.